yüz on beş milyar lira şu an nerededir ve ne olmuştur? AFAD'a aktarılan yüz milyonlar ne olmuştur? Ve yirmi yılda topladığınız deprem vergilerini nereye harcadınız? Yoksa zamanında dediğiniz gibi onları da başka yerlerde kullanmanın yolunu mu aradınız? Bunları da kamuoyunun önünde sormak mecburiyetindeyiz. Depremzedeleri siyasi tercihlerine göre hizmet alabilmekle tehdit edecek kadar merhametinden sıyrılanlara, devletin her vatandaşına eşit davranmakla yükümlü olduğunu, ağır ihmalleriyle binlerce kişinin ölümüne sebep olan kişilerin yargılanması gerektiğini bir kez daha hatırlatıyor. Hatay'ı ve depremde, depremden etkilenen tüm şehirlerimizi ayağa kaldırmaya çağırıyoruz. Bir kez daha kaybe-, hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyor. Aile